Rəcep Tayyib Ərdoğanın dəvəti ilə Suriyanın yeni prezidenti 18 il sonra Ankaraya tarixi səfər edib. Ərdoğan və Əşşara arasında Ankarada keçirilən görüşdə şübhəsiz ki, əsas mövzu Suriyanın şimal-şərqində mövcud olan PKK-YPG birlişmələri eləcə də təhlükəsizlik məsələləri olacaq. Məlumatlara görə, iki ölkə arasında müdafiə sazişinin imzalanacağı və Türkiyənin Suriyada 2 hərbi baza quracağı gözlənilir. Suriye'den Türkiye'ye tarihi sefer. 18 yıldan e sonra Suriye prezidentini getiren teyare Ankara'ya iniş edip. Ahmet Şara, Suriye'nin müvaqatı prezidenti elan edildikten sonra ikinci harcı seferini Türkiye'ye edip. Ekspertler bunun rəmzi mənada taşıdığını ve Türkiye'ye verilen önemin göstericisi olduğunu deyir. O ki kaldı, müzakere edilecek meselelere geçirilen görüşlerde Suriya'nın yeniden inşası istikametinde Türkiye'nin vereceği desteğin nezerden geçirileceği gözlenir. Bildirilir ki bu desteğe Suriya'da iki herbi bazanın inşası da dahildi. Askeri anlamda çok zayıf bir ülke var Suriye'de. Bunun bir şekilde takviye edilmesi, bir şekilde... Bu sürecin, onarım sürecinin hızlanması lazım. Türkiye bu konuda Suriye'ye gerekli desteği veriyor. Danışmanlık hizmeti yürütüyor. İki tane askeri üssün kurulması gündemde. Yine Türkiye'ye ait İHA ve SİHA'lardan oluşma, hava keşif gözetleme ve aynı zamanda da hava güvenliğini sağlayacak bir takım altyapıların oluşturulması gündemde yine Türk F-16'larının Suriye'de, yani Suriye hava sahasını koruma anlamında konuşlanması gündemde. Ankara'nın rahat eden meselelerden biri de Suriye'nin şimalında Türkiye karşı terör tehlikesinin kalmasıdır. Hesab edilir ki danışıklarda PKK-YPG tehdidini aradan kaldırmanın yolları da aktarılacak. Ekspertlerin fikrince Türkiye'nin bununla bağlı rahatlığı nezere alınması, Ankara'nın kuru emeliyatına başlaması da istisna edilmir. Olmazsa olmazlardan bir tanesi Suriye'deki terör unsurlarının ülkeden çıkartılması ve başta IŞİD ile mücadeleyle birlikte PKK'nın Suriye kolu YPG'nin Suriye'den çıkartılması sürecinin yakinen takip edildiği de bilinmektedir. Suriye geçici hükümetinin PYD ile yürütmekte olduğu görüşmelerin sonuçlanması ve hangi aşamayla yürütüldüğü de Türkiye tarafından yakından takip edilmektedir. Eğer PKK, YPG Suriye'den çıkartılmazsa ya da çıkma konusunda direnirse Amerika'ya rağmen Türkiye'nin kara ha ha harekatının masada olduğu da e, bilinen bir husustur. Ahmet Şaran'ın Türkiye'li hemkarı Recep Tayyip Erdoğan'la birçok iki taraflı emektaşlık sazişlerine imza atacağı ve Türkiye liderini resmi olarak demişke davet edeceği gözlenir.